Herkese merhaba. Bu videoda Python Dictionary sınıfından bahsedeceğiz. Adına Dictionary denilen, yani Türkçe'ye sözlük olarak çevirebileceğimiz temel Python veri türlerini ve bunların özelliklerini, metotlarını ele alacağız. Daha önce liste, tuple, set, string gibi veri türlerini inceledik. Dictionary de tıpkı onlar gibi bir veri türü fakat biraz daha farklı. Farklı olmasının sebebi şu. Diğer veri türlerinde bir değişken oluşturup içine direkt olarak değerini veriyorduk ve bu şekilde o objeyi üretebiliyorduk. Fakat dictionary'ler çiftler halinde oluşturulan bir veri türü. Yani şöyle ki bir anahtar ve bir değer olarak şu şekilde ikili kombinasyonlar halinde oluşturulan bir veri türü. Bunlara bu tırnak içinde alınan string olarak verilen yerlere key, yani anahtar, şöyle yazalım. Anahtar. İki nokta üst üste koyuyoruz ve bundan sonraki kısmı da value, yani değer diyoruz. Pardon. Şuraya olacaktı. Yani değer. Ve bunların ikisine birden item deniyor. Bu şekilde bir isimlendirmesi var Python literatüründe. Key value pair'leri, yani anahtar değer çiftleri olarak adlandırabiliriz. Anahtar bunlar, değer bunlar. Bu dictionary denmesinin sebebi, örneğin sözlüklerden sözlük gibi düşünebiliriz. Nasıldır bir sözlük? Önce kelimesi vardır. Karşısında da o kelimenin ne anlama geldiği yazar. Tıpkı Python Dictionary'deki gibi burada da önce anahtarı, sonra da değeri yazıyor. Bunu nasıl bir veri türü olarak ifade edebilirim diye düşündüğümde aklıma karne geldi. Örneğin karnenizdeki değerleri, karnenizi tek bir değişken olarak tutmak istediğinizi düşünün. Onun bir dersi olacak, bir de notu olacak. Bu şekilde bir örnekten gitmek istedim. Videonun devamında da bu şekilde örneğimizi sürdüreceğiz. Dictionary objesi oluşturmayla başlıyoruz. Dictionary objesi oluştururken ilk olarak setlerdeki gibi süslü parantezler kullanıyoruz. Fakat setlerde 1, 2, 3 olarak direkt değerleri veriyorduk. Burada daha önce de olduğu gibi önce anahtarlarımızı yazacağız. İki nokta üst üste koyacağız ve örneğin matematik dersimiz 4 olsun. Bir item oluşturduk şimdi bunun içine. İkincisini eklemek istiyorsak araya yine virgül koyuyoruz. Örneğin fizik dersimizde 5 olsun ve iki dersten oluşan bir karnemiz olsun. Bu bizim dictionary'miz. Type D yazıp baktığımızda dictionary'mizi class dict olarak görüyoruz. Yani dictionary sınıfı oluşturmuş olduk. Dictionary objesi içindeki elementlere peki nasıl erişebiliyoruz? Şu şekilde dictionary'nin elementlerinin değerlerine ulaşmak için örneğin matematik değerine ulaşmak istiyorum ben. İlk olarak dictionary'mizi yazıyoruz. Köşeli parantez açıyoruz. Nasıl listelerde 0, 1, 2 gibi indeksini yazıyorduk. Burada da bunun anahtarını yazıyoruz. Bu şekilde bunu yaptığımızda bize o anahtarın değerini verecek. Yani 4 olarak bize bunu verecektir. Bu şekilde ulaşabiliyoruz dictionary objesi içindeki elementlerin değerlerine. Dictionary objelerinin temel özelliklerinden bahsedelim. Yine daha önceki gibi listelerde gösterdiğimiz gibi. İlk olarak dictionary objeleri sıralıdır. Yani nasıl, hangi sırayla eklenirse dictionary'nin içine bize o şekilde tutulur. Değişken içinde bu değer. Matematik 4, fizik 5 şeklinde. Eskiden sıralı değildi dictionary'ler. Python 3.7 ile birlikte gelen bir özellik. Biz de 3.9 kullanıyoruz bu video eğitim serisinde. Dolayısıyla artık dictionary'lerden sıralı objeler olarak bahsedebiliriz.
İkinci temel özellik değiştirilebilirliği, yani mutability'de. Bu mutable bir veri türü, dictionary. Şöyle ki değerleri bir kez oluşturulduktan sonra değiştirilebilir. Örneğin benim matematiğim 4 olsun. Sonra ben bakıyorum notumun yanlış olduğunu ve aslında notumun 2 olduğunu görüyorum. Tekrar bunu düzenlemek için listeyi yeni bir dictionary oluşturmadan önce dictionary'mi yazıyorum ve o değere erişmek için anahtarını yazıyorum ve eşitleyip yeni notu atıyorum ona. Örneğin matematiğimiz bundan sonra 2 olmalı. Ve tekrar dictionary'mizi yazdırdığımızda karşımıza gelecek şeye bakıyoruz. Matematiğimiz 2 oluyor. Yani mutability şu demek, değiştirilebilirlik ya da bir kez oluşturulduktan sonra bir obje, onun değerleri değiştirilebiliyor mu? Dictionary'lerde bunu yapabiliyoruz. Üçüncü genel özellik olarak tekrarlayan değer bulunamıyor dictionary'ler içinde. Fakat bu şöyle bir şey. Tekrarlanan değer bulunabilir. Fakat tekrarlayan key bulunamıyor. Yani anahtar bulunamıyor. Örneğin ben matematik yeni bir burada bir dictionary oluşturmak istiyorum. Matematiğim 4, fiziğim 5 ve fiziğim 2 diyelim. Böyle bir şey olmaz ama bunu yaptığımda Python bana nasıl yanıt veriyor? Buna bakalım programı çalıştırarak. Matematiğimizi 4 veriyor. Fiziğimizi de 2 veriyor. Yani en sonuncusunu kabul ediyor. Ondan öncekini otomatikman atıyor dictionary içinden. Dolayısıyla diyebiliyoruz ki Python dictionary'leri tekrarlayan değerlere izin vermiyor. Klasik olarak elimizde bir dictionary varken bunlarla ne yapabiliriz? Bunlara bakmak için her zamanki gibi metotlara bakıyorduk. Metodu da dir fonksiyonu ile yapıyorduk. Tekrar hatırlamamız gerekirse dir bizim için bir built-in fonksiyon. Yani Python'la birlikte bize geliyor. Dir yazıp içine metotlarına bakmak istediğimiz objeyi parametre olarak vermemiz yeterli. Ve bunu methods olarak bir değişken içinde tutalım. Ve daha sonra metotlarımızı yazdıralım. Yine gördüğümüz gibi bir sürü metottan oluşan bir listeyle karşılaştık. Ve şimdilik yine her zamanki gibi şunları ignore edeceğiz. Çünkü bunları başka bir videoda anlatacağım. Fakat bunlar da dictionary'e ait metotlar kullanılabilir tabi. Fakat bunlar kendilerine özel metotlar. Yani çift alt tire ile başlayıp bitmeyenler. Biz bu videoda tek tek bunları ele alacağız. Yanlış hatırlamıyorsam 11 taneydi. Şimdi tek tek bu 11 metodu işleyeceğiz. Bu 11 metottan ilki clear metodu. Clear metodu şu işe yarıyor. Dictionary içindeki tüm elementleri temizliyor. Bizim bir dictionary'miz olsun. Hatta şunu aşağıya alalım ki daha rahat görebilelim burada. Burada bizim bir dictionary'miz var. Ben bu dictionary'yi ilk olarak D olarak yazıyorum ve bana metotları geliyor. Ben clear metodunu kullanmak istiyorum. Clear'ı kullanıp metodu çağırmak için parantez açıp kapattığımda clear işlemini bu obje üzerinde gerçekleştiriyor ve daha sonra elimizde ne kaldığına print yazdırarak bakıyoruz. Gördüğümüz gibi elimizdeki dictionary'nin içindeki tüm itemlar silindi. Adı üstünde clear temizleme fonksiyonu, temizleme metodu bu işe yarıyor. Basit bir metot. İkinci metodumuz copy. Zaten bunlar daha önceki iterable'larda, daha önce işlediğimiz veri türlerinde benzer metotlar. Bu da elimizdeki dictionary'yi kopyalamamızı sağlıyor. Bazen şu gibi durumlarla karşılaşabiliriz. Örneğin elimizdeki ana dictionary'yi değiştirmeden yeni bir dictionary oluşturarak onun üzerinde başka işlemler yapmamız gerekiyor olabilir. Bu durumda da elimizdeki <clears throat> dictionary'yi aynen kopyalamamız gerekiyor olabilir. Bu o işlemi sağlıyor bize. Örneğin D2 diyelim. D2 yeni bir dictionary'miz olsun. D ana dictionary'miz nokta copy deyip metodumuzu çağırıyoruz. Pardon, yazdırmayı unuttum. Print D2 dediğimde aynı D'den oluşan, aynı değer ve anahtarlardan oluşan yeni bir dictionary'e sahip olduğumuzu görüyoruz. Bu mevcut dictionary'mizin aynısı mı? Buna bakmak için de eşitlik kontrolü yapıyoruz. D eşit mi D2'ye diye çift eşittir koyarak bu kontrolü sağlayabiliyoruz. Bunun sonucunda bize true ya da false olarak bir boolean değeri dönüyor. Bunu çalıştırdığımızda true sonucunu görüyoruz. Yani oluşturduğumuz, kopyalayarak oluşturduğumuz D2 dictionary'si orijinal D dictionary'mizin tamamıyla aynısı. Copy de bu anlama gelen bir metot. Üçüncü metodumuz fromkeys metodu. Bu metot belirlenen anahtar ve değerler ile yeni bir dictionary objesi üretiyor. Bu biraz diğerlerine göre farklı bir metot. O yüzden detaylı olarak göstereceğim. Şöyle yapalım. İlk olarak yorumları bir kaldıralım. Bir liste olarak dictionary'de oluşturmak istediğimiz anahtarları vermemiz gerekiyor bu metoda. Bunun için örneğin resim, müzik ve tarih derslerinden oluşan yeni bir karne oluşturmak istiyoruz diyelim ki. Bu metodu kullanırken dictionary'nin kendi sınıfını kullanıyoruz. Dict diyoruz ilk olarak. Yani yeni bir obje yapacağız. Dict bizim dictionary'mizin sınıfının kendisi. Ve fromkeys metodunu bu şekilde kullanıyoruz. Ve dersler diyoruz. Yani dersler değişkenini parametre olarak metodumuzun içine veriyoruz. Ve D'yi yazdırdığımızda gördüğümüz gibi resim, none, müzik, none ve tarih none olarak geliyor. Bu şu demek, sadece anahtarları alıyorum ben. Değerleri de direkt olarak default olarak none'a eşitliyorum. Ama biz buna değer de verebiliriz. Örneğin value'muz da hepsi bu derslerin mesela 3 olsun notları. Yani resimimiz de 3 olsun, müziğimiz de 3 olsun. Bunu virgül deyip notları, value'yu daha doğrusu, hatta şöyle diyelim buna, notlar diyelim. Notları da yine bu metodumuzun içine <clears throat> parametre olarak verdiğimizde, çalıştırdığımızda bu kez hepsinin notları karnemiz içine, yani dictionary'mizin içine gelmiş oluyor. Bu biraz daha detaylı bir metot, biraz daha zor bir metot ama sırası geldiği için bundan da bahsedeyim dedim. İlerleyen videolarda bunları daha net anlayacağız zaten. Burada tek olay şu, hepsine aynı değeri verebiliyoruz. Bunu başka yollardan da yapabiliriz ama bu metot böyle bir metot. Genelde yeni anahtarlar oluşturmak için kullanılan bir metot olduğunu söyleyebiliriz. Get metodu çok basit bir metot. Bu da <clears throat> key ile, yani anahtarı ile dictionary'nin bir item'ının değerine bakmak için. Bunu nasıl yapıyorduk? Örneğin d matematik dediğimizde bize matematiğin sonucunu veriyordu. Bu aynı zamanda şu anlama geliyor. Yani bu get fonksiyonu bu işlemin şu şekilde aynısı. D get deyip içine anahtarı verdiğimizde parametre olarak bize sonucu zaten gösterecek. Çalıştırdığımızda, şöyle tamamlayalım metodu. Çalıştırdığımızda matematik notu olan 4'ü görüyoruz. Yani bir nevi liste itemlarının değerlerine erişmek için kullandığımız bir metot, get metodu.
Devam edelim items metoduyla. Items metodu dictionary'e bir nevi ya bu dictionary'nin içinde neler var diye bakmak için kullanılan bir metot. Yani anahtar değer çiftlerini bize direkt olarak gösteriyor. Çalıştırdığımızda şöyle bir sonuç geliyor. Dict items diye bir sonuç alıyoruz. Bu farklı bir veri türü. Buna dictionary view objeleri deniyor. Yani dictionary'yi okumak gibi yani ya da değerlerini dışarıdan gözlemlemek gibi bir işe yarayan bir konsept. Bunu bu şekilde verilmesinin sebebi bazı durumlarda dictionary'yi yazdırmak, dictionary'yi direkt olarak yazdırmak çok fazla hafıza, memory isteyen bir iş olabiliyor. Bu dictionary'nin boyutu fazlaysa. Dolayısıyla bazen biz sadece değerini yazdırmak istiyor olabiliriz. Bunlara view object'ler deniyor. Ve bu şekilde sadece içinde neler var bakabiliyoruz. Bakmamızı sağlayan bir yöntem bu. Items yöntemi. Keys de bunun sadece anahtarlarına bak, yani yine buna çok benzeyen sadece anahtarlarına bakmamızı sağlayan bir metot. Çalıştırdığımızda anahtarları geliyor dictionary'mizin. Dolayısıyla yine bu da bir dictionary view objesi. İşlevi dictionary'nin içindeki anahtarları yazmak. Pop diğer metotlarda, diğer veri türlerine ait metotlarda görmüştük. Dictionary içinden belirlenen bir anahtar ve ona ait değeri siliyor ve sildiği item'ın değerini döndürüyor. Şöyle ki tek tek işlemlere bakalım. İlk olarak D adında bir dictionary'miz var bizim burada. Silinen item diyelim ve fiziği vermiş olalım. Yani fizik anahtarının objesine, item'ını daha doğrusu silmiş olacak. Ve bize silinen item'ı önce yazdır diyoruz ve sonra da dictionary'mizin son halini yazdır diyoruz. Çalıştırdığımızda ilk başta matematik ve fizikten oluşan bir dictionary'miz var gördüğümüz gibi. Daha sonra silinen item'da d.pop dediğimizde fizik anahtarının değerini siliyoruz ve bunu silinen item'da tutuyor bu fonksiyon. Bunu daha sonra yazdırıyoruz. Yani görmek için yazdırıyoruz. Burada yaptığımız başka bir anlam ifade etmiyor. Ve son olarak da dictionary'den fizik anahtarının ve değerinin silindiğini görüyoruz. Pop belirlediğimiz bir item'ı silmek için kullandığımız bir yöntem. Pop item'da bu kez dictionary objesine son eklenen anahtar değer ikilisini siliyor. Yani burada bizim son eklenen değerimiz ne? Fizik ve 5. Yani fizik dersini silecek. İlk başta normal dictionary'miz olacak. Daha sonra onu silecek ve son olarak da dictionary'mizin son halini yazacak. İlk olarak matematik ve fizik 4 ve 5 geliyor. Daha sonra son item siliniyor ve son olarak elimizde matematik 4 sonucu kalıyor. Pop item da bu işe yarayan bir metot. Setdefault metodu bir anahtara ait değeri döndürüyor. Eğer anahtar mevcut değilse anahtar değer çifti oluşturuyor. Yani dictionary'mizin içeriğini güncelliyor ve bunu eğer bir değer vermezsek onun değerine none atayarak yapıyor. Eğer başka bir değişik değer verilmek isteniyorsa ikinci parametre olarak metoda biz veriyoruz bunu. Bunu tekrar şimdi burada uzun uzun anlattığım şeyin ne olduğuna bakalım. İlk olarak fizik anahtarımızın değerini geri döndürelim. Bunun için setdefault deyip fizik parametresini veriyoruz ve değeri yazdırdığımızda fiziğin 5 olduğunu görebiliyoruz. Hatta şimdi şu dictionary'i biraz aşağıya alalım ki daha rahat görebilelim tekrar. Dictionary'miz şurada.
Ne diyor bu metotta? İlk olarak bir anahtara ait değeri döndürüyor. Anahtarımız dictionary içinde mevcut mu? Mevcut. O zaman bize 5 sonucunu döndürmesi lazım bunun. Çalıştırdığımızda 5 sonucunu alıyoruz. Buraya kadar tamam. Fakat bazı durumlarda bu anahtar dictionary'mizin içinde mevcut olmayabilir. Eğer böyle bir durum olursa ne yapıyor? O zaman yeni bir anahtar değer çifti oluşturuyor. Örneğin bizim dictionary'mizde matematik ve fizik var. Fakat bunun içinde tarih yok. Eğer tarih olmadığında bu fonksiyon nasıl çalışır ona bakalım. Bize direkt olarak none değerini döndürüyor. Ve şöyle de yapalım. Dictionary'mizi tekrar yazdıralım. Otomatik olarak default değer olarak none'ı ekliyor. Yeni eklediği anahtara değer olarak bunu ekliyor. Ve bunu da item olarak dictionary'mize ekliyor. Yani tarih yoksa normal tarihimize biz aksini belirtmediğimiz takdirde değerine value none vererek değerine yeni bir item üretiyor ve bunu dictionary'nin içine ekliyor. Son olarak eğer başka bir değer vermek istiyorsak biz, örneğin tarih notumuz none olamaz, yani boşluk olamaz. Diyelim ki biz tarih notumuz 3 olsun. Eğer tarih notunu biz eklemek istiyorsak biz bunu yeni bir parametre olarak, ikinci bir parametre olarak set default'un içine veriyoruz. O zaman ne yapıyor? Tekrar çalıştırıp bakalım. Bu kez de bize 3 sonucunu veriyor. Bunu biz belirttiğimiz için artık burada none vermiyor ve tarih 3 olarak dictionary objemizi güncelliyoruz. Umarım anlaşılabilir bir metottur. Birazcık teferruatlı bir metot. Fakat basit olduğunu düşünüyorum. Son iki metodumuz kaldı artık. Bunlardan ilki update metodu. Update belirlenen anahtar değer çiftlerini dictionary objesine ekliyor. Çok basit. Örneğin yine normal dictionary'miz var. Burada olduğu gibi. Şu şekilde. Bunu bir önce bir manuel yazalım ki aşina olalım. D yazıyoruz. Normal dictionary'miz ve bunun mevcut metotları geliyor bize. Update diyoruz. Ve bu update içine biz yeni değerler eklemek istiyoruz. Yeni dersler eklemek istiyoruz karnemize diyelim ki. Resim olsun. Resimimiz 2 olsun. Ve geometrimiz de 1 olsun diyelim ki. Tekrar bu işlemi yaptıktan sonra tekrar dictionary'mizi yazdıracağız. Çalıştırdığımızda ne yaptığına bakalım. İlk başta elimizde matematik ve fizikten oluşan bir dictionary var. Burada onu yazdırıyor. Daha sonra bu dictionary'e resim ve geometri derslerini ekliyoruz. İkinci satırda bunu yapıyoruz ve bunu yazdırdığımızda da gördüğümüz gibi dictionary objemizi güncellemiş oluyoruz. Update metodu elimizdeki mevcut dictionary objesine adı üstünde güncelliyor. Update güncellemek demek bildiğiniz gibi. Ve son olarak values metodu. Values metodu da keys'in tam tersi. Sadece elimizdeki dictionary'nin değerlerine bakmak için kullandığımız bir yöntem. Çalıştırdığımızda bize sadece değerlerin ne olduğunu gösteriyor. Örneğin 4 ve 5 var burada. Yine dictionary view obje diye geçiyor bu. Objesi diye geçiyor. Ve elimizdeki dictionary'nin değerlerine bakmak için kullandığımız bir metot. 11. metot.
Bu şekilde dictionary'leri de artık bitirmiş olduk. Yani bu videodan sonra artık temel veri türlerine dair birçok şeyi biliyor olacaksınız ve artık her şeyi yapabiliyor olacaksınız bunlarla. Bu videoda dictionary objesini nasıl oluşturacağımızdan bahsettik. Dictionary'lerin özelliklerine ve objelerin içindeki değerlerine, itemlarına nasıl erişebileceğimizden bahsettik. Sıralı olduklarını, değiştirilebilir olduklarını ve tekrarlayan değere izin vermediklerini gördük. Daha sonra da tek tek mevcut dictionary'lerin Python 3.9'daki metotlarına baktık. 11 tane metodu ayrı ayrı ele aldık ve hepsini tek tek inceledik. Dolayısıyla bu videoyu artık burada sonlandırabiliriz. Umarım her şey açıktır ve anlaşılabilirdir. Bu noktaya kadar geldiyseniz tebrik ediyorum size ve teşekkür ediyorum videoyu izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.